Yakabilecekmiş gibi bir de oturdu başına.
Bir şey mi dedin sen?
Yeni bir bebek mi?
Hem de hangisini istersen.
Tamam, al o zaman.
Onun için yeni bir şey değil bu. Parasını verince yine yapar.
Ya beni azarlamak için, ya bir şeylere zorlamak için.
Gelin dizisi yeni bölümünde neler olacak? Dizinin yeni bölümünde öncelikle Hançer'in sabırsızlıkla Cihan'ın onu kaçırmasını beklemesi diziye renk kattı diyebiliriz. Yeni bölümde Cihan'ın karısına tüm sevgisini ispatlamasına gıdım kaldı diyebilirim. Elbette Hançer kız evi, Naz evi türküsünü söylemeye devam edecek ama nereye kadar? Bu sırada Beyza gene şeytanları kıskandıracak planını devreye koyacak. Ancak bu planda Hançer ve Cihan'ın daha çok yakınlaşmasını sağlayacağını belirtelim. Peki sizlerin yorumları nelerdir? Düşüncelerinizi aşağıda bekliyorum. Bir sonraki analizde görüşmek üzere. Gelin dizisini sevenler videoyu beğenmeyi unutmasınlar.